Aha bu küçüğe, aha bu küçük var ya, bu küçük, bu küçüğe de böyle abisi gibi, hatta dedesi gibi bir dorse yapacağız arkadaşlar. Referans olarak büyük olanı alacağım. Aynı ebat Şimşek McQueen'in sığabileceği kadar da büyük bir, sağlam bir dorse yapacağız. Üstündeki dekaller hariç tasarımın aynısını yapmaya çalışacağım. Bakalım sonuç nasıl olacak? Bilgisayarımıza geçtik. Hemen Tinkercad uygulamamızı açıyoruz. Yeni tasarımımızı yapmaya başlıyoruz. Bir bakalım ebatları ne kadarmış. Şöyle kumpastan bir ölçüm yapalım. Yaklaşık değerlerle yapacağım arkadaşlar. dört buçuk santim kupanın genişliği, yaklaşık altı santimde arka dorsenin genişliği. Demek oluyor ki neredeyse bire bir buçuk oranında bir genişliğe sahip. Yine uzunluk olarak da bakalım. Uzunluk olarak yaklaşık on santim. Uzunluk olarak on altı, on beş buçuk santim. Evet. Bu da bire bir nokta altı ebatlarında olacak. Şimdi hesaplamalarını yapacağım arkadaşlar. Bu küçüğümüze göre bu küçük küçük minnacık kupamıza güzel bir dorse yapacağız. İnşallah güzel bir sonuca ulaşmış olacağız. Evet, arkası da açılır olacak ki yapacağım küçük dorsenin McQueen içerisine sığabilsin. Çamurlukları biraz daha büyüteyim derken içerisindeki negatif parçayı <laughs> fazla yukarı kaldırmışım. O da böyle bir hava girişleri oldu. Şimdi onu kapatmak için ufak bir parça daha bastım arkadaşlar. İnanın bayağı bir uzun sürüyor dorseyi yapmak. Hiç gözüm kesmedi. Şöyle bir çözüm üretmiş olduk. Buradan da kapanmış oldu. <laughs> Çok iyi ya. Tamam, bunu böyle yapıştırdık. McQueen buna bir şey söylemez. Şu da gördüğünüz teker. Kendi basımım. <laughs> Küçük drone gibi oldu. Vallahi çok keyif alıyorum. Şöyle düşünün. iki bin altıda çıkmış bir film. Ben tam yirmi üç yaşındayım. Animasyonları da çok severim. İnanılmaz severim. Böyle keyifli bir animasyon karakterini yıllar sonra parçasını basmak harika bir duygu benim için. Birkaç tane denemem oldu. Onları da göstereyim arkadaşlar. Şöyle çift taraflı bastım. Hani orijinalinden esinlenerek yapıyorum. Alt taraf gri olduğu için şu şekilde yaptım. Malzeme bazen istediğimiz sonucu vermiyor. Hafif eğilmeler, bükülmeler var. Bakın şöyle üst tarafta da oradan çok belli olmuyor ama en iyi yöntemin dik basmak olduğuna karar verdim. Böyle filament kalıntıları oluyor. E, birleşim yerlerinden çıkıntılar olabiliyor kopardığınız zaman. Şimdi bunları hafiften dikkatli bir şekilde almaya çalışayım, bakayım olacak mı? En azından kalıntıları alırsak biraz daha pürüzsüz yüzeyi elde etmiş oluruz. Bunu kullanırken de açık konuşayım, tırsıyorum. Malum jiletten daha keskin, bir tarafımı yaralarım diye de korkmuyor değilim.
Bir de bunun yarası geç iyileşiyor. Kısmi olarak pürüzleri aldık. Bunun üzerine de yine ince bir filamentten basım yapıp orayı da daha düzenli hale getirebilirim. Neredeyse birebir oldu arkadaşlar. Bakın şöyle küçüğü her yerine dikkatli bir şekilde yaptım. Tabii ki elimde dekaller olmadığı için şu kenara şimdi üç boyutlu yazıcıdan yine ben bir şeyler yaptım. Buraya yapıştıracağız. En azından o kısmı benzetmiş olacağız. Gri olan kısımlarda ben hemen likit kalemle boyayacağım arkadaşlar. Oldukça güzel olacak. Küçük küçük tekerlerimizde şimdi bakalım. dokuz milimetre kalınlığında, jantlarda sekiz milimetre. İnanılmaz keyifli ama zor. Sonuçta bir şey ürettiğiniz zaman bu hazzın boyutunu anlatamam size. Çok büyük keyif alıyorsunuz. Bunu da beş tane yapıyorum ki bazen bu bağlantı yeri kırılabiliyor. Bir tane fazladan tecrübeyle sabit fazla olması her zaman avantajınıza. Sonra bir tane için tekrar on on beş dakika beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Evet, bunlar kolaylıkla çıktı. sıfır nokta iki milimetre ile çıktısını alıyorum arkadaşlar. Bakın şu köşelerde hemen pürüz pürüzlerini alıyoruz. Bunları da böyle yapmamın sebebi küçük olduğu için tabloya oturmuyor. Tabloda kalması açısından arasına da bir bağlantı desteği atıyorum. Bilginiz olsun. Olacak mı yoksa ayarlamalarımızda sıkıntı var mı? Haydi yavrum. Hoppa, gördün mü? Aslan parçası be. Nasıl güzel minik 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 ufak ufak. Yine şöyle de bir tane üretimim oldu. Ama bunda da tabla sıcaklığı normal değerlerde olmasına rağmen eğilme söz konusu oldu. Tekrar basmak zorunda kaldım. elli, altmış beş dereceden elli dereceye düşürmüş olduk. Her filament aynı değil. Bunu şöyle ters basmıştım. Bununla dik bastım. Yani sa-, sanki şu biraz daha kalite olarak iyi gibi duruyor. Neyse, zaten tasarım elimizde. İstediğimiz gibi istediğimiz zaman basım yapabiliriz. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Şu parçalarda kaybolmaz ise. <laughs> Evet, tekerimiz de çok güzel. Bu tekerleri de birazdan yerine yerleştireceğim. Düşünün, tekrar edeyim. Sene iki bin altıda yayınlanmış bu animasyon. Zaman su gibi geçiyor ya. Biz o zaman yirmi üç yaşındaydık. Keyifle sinemaya gidip izlemiştik arkadaşlarımla. Kulakları çınlasın, keyifli günlerdi. Ve jantlarımız da hazır. Şimdi yerine sabitleme işlemi. Sabitlemeyi de toplu iğnelerle yapıyoruz. Herhangi bir şekilde düşmemesi için, ayağımıza batmasın diye böyle bir küçük kutu yaptım buna da. Yine bir bilgi arkadaşlar. Bakın şöyle bir nokta iki milimetre delik. Burada her türlü işinizi görüyor. Tam bir toplu iğne girişine müsaade ediyor. Şöyle bakın. O mis gibi de dönüyor. Şimdi alt kısmını bunu böyle keseceğim. Ardından yerleştireceğim. Nereden? Şurada ortadan kesmek yeterli. Şöyle bir yapıştırıcıyla burayı yapıştıracağız. Üzerine de ufak bir kapak yaparım ya da yapmam. Elimde var herhalde. Bir şeyi ayarlarız onu artık. Pense yardımıyla ortadan kesiyoruz. Birazcık mesafe bırakalım. Bakın kolaylıkla çıktı.
İki taraflı olduğu zaman rahat bir şekilde yerine yerleşmiş olacak. <laughs> Çok tatlı ya maşallah. Maşallah maşallah. Hemen ikinciyi halledelim. Ben çok keyif alıyorum böyle bir şeyler üretmekten. Küçüklükten beri hayalimdir. Üretmek gerçekten harika bir duygu. Umarım makinelerini de yapmak nasip olur. Bu toplu iğnenin bir kutusunda içerisinde yüz tane mi falan var. Onu da yine on beş T L'ye alabiliyorsunuz. Dört tekerimiz de tamam. Şimdi yerlerine sabitleme işlemi geldi. Şuraya hafif bir Japon yapıştırıcısı kullanacağız. Bakın şu iç taraflarına da şöyle göstereyim. Hafif bir çıkıntı yapıyorum ki sürtünme alanı az olup teker döndüğü zaman zorlanmasın diye. Daha rahat bir dönüş sağlasın diye. Bu da bilgi, kaydedin, lazım olur. Ya bir Japon aldım. Bu sahte midir nedir arkadaş? Bir tutmuyor. Niye? Yani bir şey de demek istemiyorum da. Ne zaman yapıştırsam sıkıntı çıkartıyor. B yedi binden yapıştıralım. Bu nasıl Japondur arkadaş? Yapıştırıyorum tutmuyor. Saçma sapan şey. Sahtesini mi sattılar bize, ne yaptılar? Reklam işbirliği değildir. Altına da bir destek koyup tekerleri mühürlemiş olacağız. Japonumuz iyi çalışsaydı bunlara gerek kalmayacaktı. Japonlar kaytarmaz ama bizim yapıştırıcı biraz kaytarıyor. Evet. Oldu oldu. İyi oldu. Bak Japon'un köfteliğini görüyor musun? Tekeri yapıştırmış. Lan senin gibi Japon'un. Ve tekerlerimiz de oldu. Şöyle. Biraz kuruması zaman alacak. Japon olmadığı için. Bakalım hepsi bence güzel. Şunları şöyle koyalım. Evet. Hangi lan? <laughs> Çok iyi ya. Aha. <laughs> Ohu, İlk seferde. <laughs> Vallahi çok güzel oldu. İçime de sindi. Neredeyse bizimkinin dönüş çapı da aynı. Bakın bu da burada kilitleniyor. Bu da burada kilitleniyor. Vay, babasının tam babasına benzettik ha. Şunları bir alalım. Aha, burada bir tane iğne varmış. Şimdi kenar dekallerini ve boyama işlerini yapacağız. Ardından dorsemiz hazır olacak. <laughs> Yan yazılarımız da hazır. Lightning Matching. <laughs> Çok iyi oldu. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz dorse yirmi altı gramdan oluşuyor ve toplam iki buçuk saat sürdü. Şu gördüğünüz iki tane yazı altı gram ve iki buçuk saat sürdü. Çoklu filamentlerde inanılmaz bir israf ve zaman kaybı bulunuyor. Asla ve asla her bir katmanı tek tek yapın, ondan sonra üzerine yapıştırın. Ya şu iki buçuk saat sürer mi arkadaş? iki gram toplam ağırlık var. dört buçuk grama yakında atık miktarı var. Yani düşünün, şunu yirmi altı grama yapıyorum. Şunları altı grama yapıyorum. E, devede kulak değil yani. Çık lan sen de, içeri girmişsin. Soytarı orada duruyorsun. Heh. Şimdi bunları ya çok tatlı oldu vallahi, şunun tekerleklerine bakın. Harika oldu. Tam da istediğim gibi yapıştı. Güzel de hepsi de temas ediyor. Şimdi bunları yapıştıracağız. Şu kenarına şöyle. Ardından ufak boyama işlerine geçeceğiz. <laughs> Yorumlarınızı eksik etmeyin. Nasıl olmuş? Şöyle de hemen ufaktan biraz yapışkanı sürelim.
Hı? Mis gibi mis gibi. Hey yavrum hey. Şimşek McMurat. <laughs> Dizayn nasıl ama güzel olmuş değil mi? Ben de beğendim. Bakın şöyle de üç boyutlu oluyor tabii. Biraz baskıyı kalınlaştırdım bilerek. Yaklaşık bir milimetre kalınlığında üç boyut efeği vermiş olduk. Hı? Şahane. Çok beğendim. Şuraya da bir yol bulacağım. Yine böyle bir ince katman yapıştırma ile burayı da halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi son kısım. Bakalım. Altı gri. Bizimki kırmızı olsa da olur. Şu çizgilerini, şu kısmı ve şu üst çizgilerini griye boyayacağız arkadaşlar. Ve projemizin sonuna gelmiş olacağız. Ha, arka tarafta da şurada küçük küçük lambalar yaptım bakın. Şurada da tutma kolumuz var. Direkt McQueen arkaya istediği gibi atlayabiliyor. Şunu da eklemem gerekiyor. Şuraya öyle hassas bir ayar yaptım ki arkadaşlar, köşele bakın kırk beş dereceyle şu arayı görüyorsunuz. kırk beş derecelik bir boşlukla bunun rahat bir şekilde kırk beş derecelik açılmasını sağlamış olduk. Bakın daha fazla açılmıyor. Eğer orası düz olsaydı en fazla doksan derece açılırdı. Ve şurada da pürüzsüz bir geçiş sağlamış oluyoruz. Kapatırken de şu üst kısma destek koydum. Bunların hep bilgi olarak paylaşıyorum ki yarın bir gün siz de yaparsanız işinize yarar diye. Şimdi köşeleri boyama zamanı. Nasıl? Vallahi güzel olmuştur ağam. <laughs> Evet, bence de güzel oluyor. Ve tatlışımız bitmek üzere. Son arka ışıkları ben sarı yapacağım. Orijinalde şöyle göstereyim. Renk yok bakın. Ben bunları sarıyla şöyle ufak ufak dokunduralım. Her şey bir malzemedir arkadaşlar. Bunları da tornavida ucuyla yapacağız. Ve tatlışko, minimişko dorsemiz hazır. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle bakınca benim çok hoşuma gitti. İnanılmaz zevk aldım bunu yaparken. Uğraştırdı ama güzel oldu. Şöyle içinde göstereyim. İçerisi de bayağı geniş, ferah. Tam olarak yedi santim derinliği var. Ama kullanılabilen alan dört buçuk santim. Rahat rahat binip inebiliyor McQueen'imiz. Kaçika kaçika kaçıçau. <laughs> Çok iyi ya. Şunların tatlılığına bakın arkadaşlar. Evet, koca ayakta bize referans oldu. İyi oldu. <laughs> Çok güzel, eğlenceli bir çalışma oldu benim için. Bir emek verdik arkadaşlar. Onun için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Vallahi güzel olmuştur. Çok keyifli bir çalışma oldu söylemiş olduğum gibi. Rahat bir şekilde de giriyor. Bakın şöyle. Hop. McQueen yeni yerinde mutlu. Çıkarırken çok rahat çıkabiliyor. Şöyle. <laughs> <laughs> Çok güzel ya. Valla böyle hoş oldu. Nasıl arka lambalar falan da sarı ışıkla verdik değil mi arkadaşlar? Şöyle şöyle gösterelim. Kendi emeğimiz, kendi göz nurumuz çeşitli açılardan. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ben bunların tadına bakayım. Ben bunlarla biraz eğleneyim. Kaçika, kaçika, kaçı ciao. Bye bye. Ön kısım içime sinmedi dostlar. Ben de şöyle küçük bir parça bastım ki oranın üzerini kapatalım şöyle diye. Bakın of, mis gibi oldu. <laughs> O kötü görüntünün önüne geçmiş olacağız bu sayede. Sizi döner tablayla baş başa bırakıyorum.